Evet çocuklar, merhaba tekrar. Bu kapıyı denediniz mi teneffüste? Dokundunuz mu kapıya? Bir ortadan kapatmaya çalışıp bir de en uçtaki noktadan kapı kolunun olduğu yerden kapatmaya çalıştınız mı iterek?
Hocam kapı kolunun olduğu yerden, yani şöyle kapı kolunun ucundan.
Hocam ortadan yavaş gidiyor.
Yani bir buradan kuvvet uygulayarak itip kapatmaya çalıştınız. Bir de buradan değil mi? Parmak ucunuzla iki, iki eşit kuvvet uygulamaya çalışarak yaptınız.
Evet.
Ama hangisi daha çok kuvvet uygulamanız gerekti? Hangisi zor oldu?
Ortadakine. Yani ortadan.
Ortadan zor oldu değil mi? Kuvvet kolu uzun olduğu zaman çünkü bu işi daha rahat yaparız. Daha çok kazanç yaparız. Daha küçük bir kuvvetle kapıyı kapatmak için en uç noktasından tutup ittiğiniz zaman bunu çok daha kolay yapabilirsiniz. Güzel. Peki şu gazoz açacağını konuşacağız demiştik şimdi de. Gazoz açacağındaki duruma bakalım. Beraber hatta yapalım demiştik. Hadi yapalım. Şimdi kendimizi yine bir ekrana ben bir pinleyeyim kendimi. Şurayı durdurayım. Şimdi şu gördüğünüz gibi bir maden suyu şişesi. Bunun üzerine gazoz açacağımla açmaya çalışacağım. Nasıl yerleştiriyoruz bu açacağımızı? Bu şekilde yerleştiriyoruz. Burada ne yapmış olduk? Destek noktası neresi oldu? Nereden destek alıyor? Bakın. Nereden destek alıyor? Bakın bunu böyle taktığımız zaman destek noktası şurası. Görüyor musunuz? Uç. Yani kapağın üstünden destek alıyor. Buradan bastırarak kapaktan destek alıyor. Ve ben kuvveti nereden uyguluyorum kuvveti? Bir diğer uçtan. Görüyor musunuz? Kuvveti uçtan uyguluyorum. Yüküm de kapağın kendisi, kapağın yükü olduğu noktada. Bakın yükün temas ettiği yerde burası. Bakın yük burada. Yükü buraya yerleştirdim. Görüyor musunuz? Şu sivri kısmı yükü buraya yerleştiriyorum. Yani kapak. Destek almam lazım. Desteği de yukarıdan değdirdiğim yerden destek alıyorum. Şu anda destek alıyorum üst taraftan. Herkes görebiliyor mu? Yukarısı destek noktası, bir köşe yani uçtan destek. Yük burada. Kapağın olduğu yer şurası yük. Destek burası. Yük burası. Kuvvet de diğer taraftan elimle uyguladığım kısım. Ve kapaktan destek alarak yükümü ne yapıyorum? Tabii taşmasın, fokurdamasın, biraz çalkalamış olabilirim. Şöyle ekrana indireyim, siz de görün. Siz de hatta benimle beraber hissederek yapabilirsiniz. Bakın ben buradan kuvvet uyguluyorum. Yükü de Buradan uyguladım. Destekte kapağın üst kısmından şu uçtan da destek alarak ne yapıyoruz? Kaldırdık. Bakın kalkarken yük nasıl oynadı görüyor musunuz? Yük burada. Desteği de şuradan aldık uçtan. Destek uçta, kuvvet diğer tarafta, yükün ortada olduğu kaldıraç. Bakın burada yük ortada. Destek uçta, kuvvet uçta, yükün ortada olduğu kaldıraç. Herkes gördü mü sistemi? Böyle kullandığımız zaman ne yapmış olduk? Yükün ortada olduğu kaldıraç tip olarak kullanmış olduk. Anlaştık mı? Var mı sorun?
Alçaklar neyin hevesi?
Yok.
Çocuklar bir de bakın burada bir ceviz kıracağı var. Görüyor musunuz ceviz kıracağını? Ben de farklı bir fındık kıracağı kullanacağım size göstermek için. Şundan yoktu bizim evde. İşte bu kıracakta baktığımız zaman, şunu kenara alayım. Bu kıracakta baktığımız zaman yükü yine ortaya koyuyoruz. Şu, şu uca koyuyoruz. Gördünüz mü? Destek noktası, bunun destek noktası şu uçtur. Görüyor musunuz şu köşeyi? Çünkü burası tam buraya bağlıdır. Destek noktası bu uçtur. Yük ortadadır. Kuvvet de bakın diğer uçtadır. Bu ceviz kıracağında yük ortada, destek köşede ve kuvvet diğer uçtadır. Bende başka bir örneği var. Ben de onu göstereyim size. Yine ekrana bunu verdik. Mesela bu da bir yine tek taraflı kaldıraçtan yükün ortada olduğu örnek. Mesela yükümüz şu olsun. Biz fındık ya da ceviz de kullanabilirdik. Küçük olan fındıkları buraya ya da büyük olan cevizler buraya kullanılabilir. Ben şöyle silgi koydum. Şimdilik önümde silgi var. Onu koyayım. Şimdi destek noktası neresi? Destek. Tam burası. Bakın burası destek yer. Sabit olan yer. Oynamıyor, hareket etmiyor. Destek. Yükün konduğu yer burası. Bakın silgi şu anda. Buraya ceviz ya da fındık koyuyoruz. Yük koyuyoruz. Kuvveti de uçtan uyguluyoruz. Bu da yükün ortada olduğu kaldıraç. Bakın kuvvet kolu uzun. Kuvvet kolu uzun. Yük kolu ise kısa. O zaman kuvvetten ne vardır bu sistemde? Kuvvetten kazanç olan bir sistemdir yine. Anlaştık mı? Yük kolu uzun, kuvvet kolu kısa. Peki, pardon, kuvvet kolu uzun, yük kolu kısa, kuvvetten kazanç vardır. Ceviz kıracağı ya da fındık kıracağını da gördük bir örneğimiz. Menteşeli pencerede aynı menteşeli kapı gibi destek noktası bakın uçtadır. Menteşelerin takıldığı yer destek noktası. Yük pencerenin kendisi. Dolayısıyla bunu tam orta merkezi olarak kabul ediyoruz. Alıyoruz. Orta merkezini alabilirsiniz direkt.
Destek köşede, yük ortada, kuvveti de diğer uçtan uyguluyoruz. Pencerenin kapı kolu da tam burasıdır biliyorsunuz. Kuvvet noktasını da buradan uyguluyoruz. Bu sayede pencereyi açıp kapatırken az kuvvetle bu işi yapabiliyoruz. Bütün camın ağırlığını taşımak zorunda kalmıyoruz. Küçük bir kuvvetle bunu yapabiliyoruz. Yine kuvvet kolu uzun, yük kolu kısa olduğu için kuvvetten kazanç olduğunu görebilirsiniz. Aynı şey buzdolabı kapağı için de geçerli. Menteşe noktası destek noktasıdır. Yük ortadadır. Kapağın kendisi. Kuvvet de diğer uçtadır. Temizleyelim. Bir başka örnek şu delgeçler bakın. Destek noktası bu taraf tam köşe destek. Yükü hani kağıdı koyuyorsunuz, itiyorsunuz ya, yük ortaya doğru geliyor. O yüzden yük ortada oluyor. Kağıdı ortaya doğru ittiğiniz için yük ortada oluyor. Kuvveti de diğer uçtan uyguluyorsunuz. Bu da yine hangi kaldıraç tipine örnek? Tek taraflı kaldıraçlardan yükün ortada olduğu kaldıraca örnek. Peki zımba hangisine örnek sizce? Sizce zımba hangisine örnek?
Hocam o da tek taraflı olabilir.
O da tek taraflı. Peki.
Evet.
Tek taraflı. Acaba kuvvetten kazanç mı var, kayıp mı var? Bakalım mı? Yani kuvvet mi ortada, yük mü ortada? Mesela şu anda elimde bir zımba var. Zımbanın destek noktası burası gördüğünüz gibi. Değil mi? Destek noktası. Sabitlenmiş yer. Kuvvet uyguluyoruz. Doğru mu? Yükü nereye koyuyoruz? Kuvvet uyguluyorum.
Ortaya.
Yükü de buraya koyuyorum. Doğru mu?
Evet hocam.
Yine görselleri açarak göstereyim. Burada da vardır örneği. Bir bakayım size resim üzerinde göstereyim bir de. Hı, evet, varmış zımba örneğimizde. Bakalım zımba hangisine girecek? Hangi gruba girecek? Bakalım mı? Zımbayı konuştuğumuz için öncelikle zımbaya bakalım. Bakın zımbamız var elimizde. Destek köşede demiştik. Bakın. Destek yine çiziyorum resim üzerine. Destek köşe noktası, destek noktası. Peki zımbada yükü nereye koyuyoruz? Mesela neyi zımbalıyoruz? Bir kağıdı zımbalıyoruz mesela. Yükü nereye koyuyoruz? Bakın bir uca koyuyoruz. Görüyor musunuz? En uca koyuyoruz. Yük en uçta. Gördüğünüz gibi yükü koyduğumuz yer burası. Burası yük. Yükün olduğu yer. Burada gösterdik zaten. Kuvveti nereden uyguluyoruz? Kuvveti buradan bastırıyoruz ya. Kuvvet uygulanan yer tam orta oluyor. Gördünüz mü? Yani bu hangi tipi örnek? Kuvvetin Ortada olduğu kaldıracı örnek. Gördük mü zımbada? Kuvvet ortada. Yük, herhangi bir yükümüz var. Yük uçta, kuvvet ortada olan kaldıraç, destek uçta, yük uçta, kuvvetin ortada olduğu kaldıraç tipine örnektir zımba. Herkes gördü mü? Zımbayı da. Peki burada kazanç mı var, kayıp mı var?
Evet.
Bir de onu düşünelim mi? Ne dersiniz? Kuvvet ortada, şurası kuvvet kolu kadar. Kuvvet ortada. Yük kolu da burası, uzun. Yük kolu uzun, kuvvet kolu kısa. O zaman kazanç mı vardır, kayıp mı vardır sizce burada? Kuvvetten kazanç mı vardır, kayıp mı vardır? Kuvvetten
Hocam kuvvetten kayıp.
kayıptır, değil mi? Demiştik ki kuvvetten kazanç istiyorsak biz kuvvet kolu uzun, yük kolu kısa olmalıydı. Burada ise kuvvet kolu kısa, yük kolu daha uzun. Yani yük çarpı yük kolu rakamı çok yüksek gelir. O yüzden de kuvvetten kayıp vardır. Kuvvetten kayıp varsa yoldan kazanç var demektir. Kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Bunların hepsinde. Kim bunlar? Hemen bakalım hepsine. Kuvvetten kayıp olan, yani kuvvetin ortada olduğu kaldıraç tipleri. Bunların hepsinde kuvvetten kayıp, bunların hepsinde kuvvetten kayıp, yoldansa kazanç vardır.
Kazanç.
Hepsinde. Hı hı. Yoldansa kazanç vardır. Kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Bu örneklerin hepsinde. Kim bu kuvveti orta olan, olan tek taraflı kaldıraçlar? Mesela cımbız. Ha, ben de getirdim bir tane cımbız. O cımbız sisteminde yükü buraya koyuyoruz. Yük burada. Yine ben bir yük koyayım buraya. Mesela şu gördüğünüz zımbayı koyayım. Yük uçta. Destek diğer uçta. Yani yük ve destek uçta. Kuvveti ise nereden uyguluyoruz? Kuvvetin uygulandığı yer neresi? Ortası. Kuvvetin ortada olduğu kaldıraç. Bu bize iş kolaylığı sağlıyor. Yani evet, kuvvetten kayıp var. Hem yoldan kazancın gerekli olduğu durumlarda hem de iş kolaylığı açısından biz yine kullanıyoruz bunu. Mesela maşa. Gördüğünüz gibi bu bir maşa. Zaten fotoğrafta da görüyorsunuz. Destek noktası. Kuvveti nereden uyguluyoruz biz maşada? Kuvvetin uygulandığı yer orta. Burada da yükü taşıyoruz değil mi? Mesela tencerede kızartma yapıyorken sıcak tencereye elimizi daldırıp alamayız değil mi? Bu bize iş kolaylığı sağlıyor. Bunun sayesinde evet belki kuvvetten kaybettik, çok kuvvet uyguladık ama bize bu işi daha kolay yapma fırsatı sağladı. Maşa sayesinde elimizi sıcak sisteme daldırmadan rahatlıkla çevirip kullanabiliyoruz. Bu da maşa. Yine kuvvetten kayıp olan, kuvvetin ortada olduğu, destek uçta, yük uçta kaldıraç tipidir.
Gördük mü? Mesela kürek görüyorsunuz. Kürekte destek ne, nedir yine? Uçtadır. Destek kolumuzdan dayarız. Mesela bir kürek var. Küreği aldığımız zaman küreği kolumuzun arkasına dayarız. Destek noktasıdır. Destek noktası burası. Nereden tutarız küreği? Tam bakın ortasından tutarız. Küreği tuttuğumuz yer ortasıdır. F kuvvetini uyguladığımız yer. Yükse buraya koyarız bir kum mesela, toprağa daldırıp alıyoruz. Burası da mesela yükün olduğu yer. Yani yük kolu uzun, kuvvet kolu kısa. Nedir burada? Kuvvetten kayıp vardır yine. Kuvvetten kayıp ama yoldan kazanç vardır. Bir başka örneğimiz çekiç var bakın. Çekici de getirdim, evdeki çekici de hemen hazırladım daha doğrusu. Yine göstermek istiyorum size şu çekicimiz. Destek olması için bileğimize destek dayıyorum. Bakın de, nereye dayadım bunu? Bileğime dayadım. Yani uç kısmını destek almam lazım. Bunu böyle havada böyle sallayabilir miyim? Kullanabilir miyim böyle destek almadan? Olmaz. Destek alıyorum. İlla ki destek alıyorum. Nereden tutuyoruz çekici? Ortada. Kuvveti uyguladığımız yer ortası. Bizim kuvvetimiz, giriş kuvvetimiz ortası. Destek noktasımız, bakın bileğimize ya da kolumuzdan destek alıyoruz. Yükü ne yapıyoruz? Bu uç kısımdan uyguluyoruz. Yükün olduğu yer yük, destek ve kuvvet. Bu da bize çekicin kaldıraç tipinin yine kuvvet kaybı olan, kuvvetin ortada olduğu kaldıraç olduğunu gösteriyor bakın. Yük kolu uzun, kuvvet kolu kısa. Yine kuvvetten kayıp var ama biz onu çok kullanıyoruz. Çünkü bize iş kolaylığı sağlıyor. İşten ya da enerjiden kazanç olmuyor ama hem yoldan kazanç var hem de iş kolaylığı sağlıyor diyebiliriz. Bir diğer örneği de olta. Bakın bu oltada yine şunu biraz kaydıracağım. Evet. Oltada yük. İşte buradan mesela bir balık tutuyorsunuz değil mi? Yükü buraya bağlıyorsunuz. Yani ipe yük asılıyor. Destek noktası köşesi. Bakın destek alıyoruz buradan. Oltanın kuvvetini nereden uyguluyoruz? F kuvvetini uyguladığımız yer burası. Yani yine yükün uzun kolu, kuvvet ortada, destek uçta. Bu da yine tek taraflı kaldıraçlardan kuvvetin ortada olduğu, yani kuvvet kaybı olan kaldıraçtır. Bir başka örneğimiz, bakın tenis raketi. Tenis raketinde de destek, bakın yine kolumuzdan destek alıyoruz. Yani bilek kısmından, kolumuzdan destek alıyoruz. Kuvveti buradan tutuyoruz. Bakın bileğimizde kavradıktan sonra tuttuğumuz yer burası kuvvet noktası. Burası da yük, bir topu vurduğumuz nokta, yük, topun ağırlığı yük olmuş oluyor. Burası kuvvet, burası destek noktası. Aynı beyzbol sopasında olduğu gibi destek uçta, kuvvet ortada, yük uçta.
Bunlar da hepsinde, bu örneklerin hepsinde kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Anlamayan var mı çocuklar? Örnekleri anlamayan var mıdır? Sanırım yok. Ses vermediğinize göre. Peki o zaman biz sorularla yapmaya çalışalım. Bakalım gerçekten anlamış mıyız? Bir görelim. Biraz büyüttüm daha rahat görün diye. Etkinliğimiz var. Biz bunların kuvvet kolu ve yük kolu uzunluklarını şekiller üzerinde çizelim ve kaldıraçların altındaki yere kaldıraç türünü yazalım. Şimdi mesela bu hangi tip kaldıraç? Öncelikle onu söyleyelim. Bu hangi tip kaldıraçtır? Bilenler söyleyebilir direkt. Çift taraflı mı, tek taraflı mı? Destek ortadaysa,
Hocam tek taraflı.
destek ortadaysa biz buna ne diyorduk? Bir taraf kuvvet, bir tarafta ağırlık.
Ha çift pardon.
Biz buna çift taraflı kaldıraç diyorduk. Neresi kuvvet kolu?
Sağdaki zannettim hocam.
Bakın gösterdi. Kuvvetin desteğe uzaklığı kuvvet koludur. Yani iki birim. Yükün desteğe olan uzaklığı yine iki birim. O da yük koludur. Gördük mü? Hemen altındakini yapmaya çalışalım. Bu nasıl kaldıraçtır? Destek köşede bir uçta, yük ortada, kuvvet uçta. Nasıl tip kaldıraçtır bu? Direkt söyleyebilirsiniz, parmağa gerek yok. Tek taraflı mı, çift taraflı mı sizce? Destek uçta, yük ortada, kuvvet uçta. Biz buna, bakın eğer destek ortadaysa çift taraflıydı. Destek ortada değilse, uçtaysa, ister bu uç olsun ister diğer uç. Biz buna ne diyorduk?
Tek taraf.
Tek taraf.
Tek taraflı kaldıraç diyorduk. Aferin. Tek taraflı kaldıraç diyorduk. Onlardan da hangisi tek taraflı kaldıraçlardan yükün ortada olduğu, öyle değil mi? Tek taraflı kaldıraç yükün ortada olduğu, hatta eğer de daha detaylı isterse yükün ortada olduğu tipi. Tek taraflı kaldıraçlar iki tip biliyorsunuz. Yükün ortada olduğu ya da kuvvetin ortada olduğu. Bu yükün ortada olduğu. Bu yüzden de burada yük kolunu boyayacağız şimdi. Yük kolu yükün desteğe uzaklığı, yani yük kolu bakın burası. Siyahla gösterdim. Yani sadece bir birim gördüğünüz gibi. Kuvvet kolunu göstereyim şimdi. Onu farklı renkte göstereyim. Kırmızı kullanayım.
Kuvvet kolumda kuvvetin desteğe uzaklığıdır. Yani buranın tamamıdır. Desteğe olan uzaklığı kaç birim olur kuvvet kolu bu durumda? Tam bir, iki, tam üç birim olur. Yani şu aradaki ikiyi saymıyoruz. Kuvvet kolu dediğimiz zaman kuvvetin desteğe uzaklığını alıyoruz. Anlaştık mı? Hemen açalım, zaten görüyoruz. Kuvvet koluna bakın tamamını gösterdi. Yük kolunda bir parçasını gösterdi. Peki bu nasıl bir kaldıraç? Şu gördüğümüz kaldıraç tipi nasıl bir kaldıraç? Daha da büyüteyim. Tam göremiyorsanız.
Tek taraflı mı?
Bu da tek taraflı. Aferin. Bakın yine destek uçta. Bu sefer kuvvet ortada. Tek taraflı kaldıraçlardan kuvvetin ortada olduğu. Kuvvet kolum kaç birim? Kuvvet kolu.
Bir mi?
Bir.
Bir
Aynen
Ha, bir birim.
hocam.
bak burası kuvvet koludur. Peki yük kolu ne kadar? Yük kolu?
Üç birim mi?
Kesinlikle üç birim. Aferin. Bakın yükün desteğe kadar uzaklığı üç birim kadardır. Bravo. Bu hangisiydi? Tek taraflı kaldıraç. Kuvvetin ortada olduğu. Yük kolu, pardon. Şurayı yanlış yazmış. Burada hata var. Şurasını kuvvet kolu yazacaktı. Hatalı çocuklar. Kuvvetin olduğu kol olduğu için burası kuvvet kolu. Burası da yükün olduğu kol yük koludur. Peki. Güzel. Bravo. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi bir de buna bakalım. Bu nasıl bir kaldıraçtır? Tek taraflı mı, çift taraflı mı? Hadi söyleyin. Desteği görüyorsunuz.
Hocam çift bence.
Çift diyorsun. Aynı fikirde misiniz?
Tektir bence ya.
Tek taraflıyı nasıl ayırt edecektim? Tek taraflı da destek uçta olacaktı. Burada ise nasıl? Bir tarafta kuvvet var, bir tarafta yük var. Destek ortada. O zaman destek ortadaysa biz buna ne diyorduk? Destek ortadaysa, bir tarafta yük, bir tarafta kuvvet varsa çift taraflı
Çift taraflı.
Çift istiyordu.
diyorduk. Tamam mı Ceren? O yüzden çift taraflı.
Tamam hocam.
Yani destek ortada olduğunda yük bir tarafta, kuvvet bir taraftaysa biz buna çift taraflı diyoruz. Bakın burası yükün olduğu yer. O yüzden yük kolu tam bir birim desteğe uzaklığı. Kuvvetin desteğe uzaklığı ise tam bir, iki, üç birim. Kuvvet kolu üç, yük kolu bir. Gördü mü herkes?
Şimdi bir de burada şunu hesaplayacağız çocuklar.
Evet.
Her birimin, her bir sistemin kuvvet kazancını hesaplayacağız. Çünkü kuvvet kazancını bulmayı ben size öğrettim. Ama dedi ki biz kuvvet kazancına formül olarak ne yazdık? Yük bölü kuvvet dedik. E, yükü bilmiyorum hocam, kuvveti de bilmiyorum. Ne yapacağım? Yükü de bilmiyorum, kuvveti de bilmiyorum. Çocuklar o zaman ikinci formülü kullanacaksınız. Ya yükü kuvvete bölerek bulursunuz ya da bugün yine kursta da söylemiştik. Kuvvet kazancını ister yükü kuvvete bölerek bulun ki bilmiyorsunuz. O zaman kuvvet kolunu yük koluna bölün demiştim. O zaman iki formülümüz var. Yük bölü kuvvetle bulabilirsiniz kuvvet kazancını ya da kuvvet kolunu yük koluna bölerek de bulabilirsiniz. Dolayısıyla sistemde kuvvetten kazanç mı var, kayıp mı var bunu rahatlıkla bulabiliriz. Eğer kuvvet kazancı birden büyükse o zaman kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var demektir çünkü. Eğer bire eşitse ne kazanç vardır ne kayıp vardır demiştik. Birden küçükse o zaman kuvvetten kayıp, yoldan kazanç. Hadi bulalım. Kuvvet kolu bölü yük kolu. İlk sistemin kuvvet kazancını hesaplayalım. Ben kısaca K K diyorum kuvvet kazancına. K K kuvvet kazancı eşittir. Kuvvet kolu bölü yük kolu. Hadi söyleyin bana kuvvet kolu ne kadar? Kuvvetin desteğe uzaklığı kaç birim?
İki birim. İki.
İki birim.
İki birim. Güzel. Bölü yük kolum ne kadar? Yani yükün desteğe uzaklığı.
Bir.
O da iki birim.
Ha, o da iki hocam.
O da bakın çubuğun iki birim. Dolayısıyla iki bölü ikiden sonuç bir mi çıktı?
Evet.
Sonuç bir ise bu ne demektir? Sistemde kuvvetten kazanç yok, kayıp da yok. Ne kazanç vardır ne de kayıp. Yani kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayıp yoktur. Hatta bu şu demektir, ikisi birbirine eşit demektir. Dengedeyse bu sistem kuvvetle yük birbirine eşit demektir. Çünkü kuvvetle yol çarpımı yükle yol çarpımı eşit. Tahterevalli gibi düşünün. İki tarafına eşit ağırlıklar oturmuş ve dengede. Gördük mü? Peki hemen altındakini bulalım, kuvvet kazancını. Hesaplayalım, kuvvet kazancı ne kadar? K K eşittir. Yük bölü kuvvetli ama ben yükün ve kuvvetin değerini bilmiyorum. O yüzden diğer formülümden kuvvet kolu bölü yük kolundan hesaplayabilirdim. Şu uzaklıklar bana çok şey ifade ediyor. Kuvvet kolu ne kadar çocuklar bu sistemde, bu tek taraflı kaldıraçta? Kuvvet kolu ne kadar?
Yani kuvvetin desteğe uzaklığı.
Üç birim.
Çok güzel. üç birim.
Üç.
bir, iki, üç. Güzel. Bölü yük kolum ne kadar? Yani yükümün desteğe olan uzaklığı. Kaç birim?
Bir birim.
Bir.
bir. Aa, üç bölü bir çıktı. Ne demektir o zaman bu? Eğer bu sayı birden büyükse bu sistemde kuvvetten kazanç üç kat hatta kazanç değil mi? üç bölü bir çıkmış. Kuvvetten üç kat kazanç, yoldansa üç kat ne vardır?
Kayıp.
Kayıp vardır.
Kayıp.
Demek ki zaten öyle öğretmiştim ya size, kuvvetin ortada olduğu kaldıra, şey yükün ortada olduğu kaldıraçta kuvvetten kazanç vardır demiştim. El arabası gibi yük ortada, kuvvet uçta. Zaten uzun kuvvet kolu bakın. Kuvvet kolu uzun olduğu için kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Hatta üç kat kazanç, yoldan üç kat kayıp vardır bile diyebiliriz. Burayı bitirmek istiyorum. Hemen şurayı bulmak istiyorum. Hemen buna geçiyorum. Kuvvet kazancını bulalım. Nedir kuvvet kazancı bunun? Kuvvet kolu bölü yük kolu. Şunu yanlış yazmışlar buraya çocuklar. Yani cep anahtarı yanlış olmuş. Şurası kuvvet kolu. Tabii ki kuvvetin desteğe uzaklığı. Destek de burası. Kuvvet kolum kaç?
Bir birim.
Bir birim. Çok güzel. Bölü yük kolum kaç? Yük kolum.
Üç birim.
O da bakıyorum desteğe uzaklığına baktım. üç birim. Aa, bir bölü üç çıktı. bir bölü üç birden küçük demektir. Birden küçükse burada bu sistemde ne vardır?
Kuvvetten kayıp mı?
Evet, kuvvetten kayıp,
Yoldan kazanç, kuvvetten kayıp.
yoldan kazanç, kuvvettense kayıp vardır. Anladınız mı? Bakın hiç rakam yazmıyor ama biz bakın takır takır buluyoruz kuvvet kazancını, yol kazancını. Zaten mantık olarak da çocuklar tek taraflı kaldıraçtan kuvvetin ortada olduğu tiplerde maşa gibi kuvvet ortadaysa o zaman unutmayın burada her zaman kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Çünkü kuvvet kolu kısa, yük kolu uzun. O yüzden de kuvvetten kayıp, yoldan kazanç olmalı. Sonuncusunu da yapalım. Ondan sonra bitirelim. Yine kuvvet kazancını hesaplayacağız. Kuvvet kolu ne kadar?
Üç hocam, üç birim.
Baktık üç birim.
Üç.
Güzel. Yük kolum ne kadar?
Bir birim.
Bir.
Bir birim. Bu çift taraflı kaldıraç ki çift taraflı kaldıraçta her şey olabilirdi. Kuvvetten kazanç da olur, yoldan kazanç da olur. Ne kazanç ne kayıp olmayabilir demiştik. Bu sistem için söylüyorum çift taraflı kaldıraçta bu sistemde kuvvet kazancı üç çıktığına göre kuvvetten kazanç üç kat hatta, yoldansa
Kazanç. Yoldan
kayıp vardır. Kuvvetten üç kat kazanç, yoldan da üç kat kayıp vardır. Çünkü yine bakıyorum kuvvet kolu uzun, yük kolu kısa. üçe bir oranı üç bölü bir. Bu ne demek? Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp demektir. Anlamayan var mı çocuklar? Var mı anlamayan?
Yok.
Peki, teşekkür ediyorum derse katıldığınız için. Tamam mı? Yine yüz yüze derslerimizde ve canlı derslerimizde, bilimde canlı derslerimizde, yüz yüze derslerimizde yine devam edeceğiz. Tamam mı? Bu konu devam edecek daha. WhatsApp'tan gönderdiğim ödevleri yapmayı da unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Dikkat edin kendinize. Bay bay.